İkinci tadımını Gizem Gelin kayınvalidesi Nagehan Hanım'la yapıyoruz. Buyurun Nagehan Hanımcığım. Gelin bakalım, merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar, merhabalar.
Evet. Çok lezzetli bir yemek.
Evet.
Harem güveci.
Hadi bakalım.
Haydi bismillah.
Oo, harika.
Ya.
Vallahi harika.
Döktürdü kızlar.
Fena olmamış, güzel olmuş. Aslanım vallahi.
Anlat bize. Nesi güzel olmuş.
Baharatı, tadı çok güzel olmuş.
Eti pişmiş mi?
Eti pişmiş.
Hı.
İşte bir tık daha pişebilirdi.
Hı. Tadı tuzu?
Güzel, güzel, güzel.
Sevdin sen.
Hı?
Çok beğendin.
Beğendim, güzel.
Bence de beğendim. Belli yani.
Evet.
Daha yiyeceğim mi, geçelim mi diğer tabağa? Ha?
Geçelim.
Peki.
<laughs> Arpa şehriyesi biraz lapa olmuş.
Evet.
Tamam mı?
Hı hı.
Eti de pişmiş ama dana eti bu kadar pişer.
Evet.
Dana eti kolay pişen bir et değil.
Tamam.
Evet. Beşamel sos da güzel olmuş ama muskat tabii.
Sevdin mi? Bir de içine muskatı vesairesi var. Aldın mı?
İşte pek baharat şeyi almadım.
He.
Hı. Baharat kokusu almadım. Bir tık daha pişebilirdim fırında.
Hmm.
Kızarabilirdim. Beşamel sos biraz cıvık kalmış.
Hmm.
İşte böyle yani biraz daha kızarabilirdim. Kaşar peyniri ya.
Evet.
Şeyde baharatı falan da güzel işte şey olmuş.
O hani
Ya lapa olmuş.
lapa geldi size.
Evet, çok lapa geldi bana bak.
Hmm. O şeyden bence, sosun kıvamından sanki.
Bayağı lapa olmuş. Sosun kıvamında sos sulu olmuş.
Evet.
Sulu olunca tabii şeyi fırına veriyor kızlar.
Evet.
O da şey
Emmemiş.
arpa şehriyeyi emmemiş arpa şehriye.
Hı hı.
Ondan lapa olmuş.
Peki buyurun 3 numaralı tabağı tadalım ve yorumlayalım.
Evet canım.
Evet, baharatı falan güzel olmuş. Muskat, soğanı kavurmuşlar galiba eti falan değil mi?
Hı hı.
Soğanlı, biberli tabii.
Tabii çiğden koyamazlar buna, pişmez ki.
Eti pişmiş.
Heh.
İşte şeyim biraz akışkan olduğu için şey olmuş. Arpa şehriye. Yumuşamış tabii, sulu gibi olmuş.
Sulu gibi mi?
Ha. Sulu gibi olmuş bak.
Allah Allah. Şimdi diğer tabakları da şöyle bir bak.
Evet. Evet.
Son tabağımızı açtık.
Evet. Hangi gelin kızımız yaptıysa Aslı Hanımcığım çok güzel olmuş.
Hı hı. Beğendiniz bunu.
Gerçekten bunu da beğendim. Çok beğendim.
Beğenmediğiniz bir şey var mı?
Vallahi şu ortadaki iki tabak da
Hı. Bu tabakla ilgili sordum ben.
ha bundan.
Olumsuz bir şey.
Hani biraz yok yok güzel olmuş. Birazcık daha baharat olsaymış, gerçi aynı oranda veriliyor ya.
Eşit miydi? Hangisinin baharatını sevdiniz?
Bunun bir de baştaki.
Hmm. Anladım.
Evet. Ya beşamel sostan tabii ki tadı da önemli. Sanki bunun
Hı.
arpa şehriyesi az mı olmuş?
Porsiyonlamasıyla mı ilgili acaba?
Evet, olabilir.
Hı hı. Peki. Afiyet olsun diyelim.
Teşekkür ederim Aslı Hanımcığım.
İyi bir odaklanın lütfen.
Ha, şimdi tamam.
Puanlamaya geçelim artık Nagehan ablacığım. Hadi bakalım canım.
Ablacığım şimdi çok dikkatli puan vermek lazım.
Hadi.
Onu da yerken şey yaptım, tasarladım.
Tamam.
Tabii tabii.
Söyle.
Buna 2 veriyorum.
3 numaralı tabak 2.
2. Buna 1 veriyorum.
2 numaralı tabak 1.
4, 5.
1 numaralı tabak 5. 4 numaralı tabak 4.
Tabii 4, evet.
3'ü tutalım.
Gayet bilinçli verdim yani, evet.
Peki. Tamam. O zaman gelinlerle konuşursun sebeplerini.
Tabii tabii.
Şimdi 3 numaralı tabağa Nagehan Hanım 2 puan verdi. Bakalım bu 2 puan hangi geline gitti? Bakalım 2 puan kime gitti? Açtık Nagehan Hanım. Ezgi.
Ezgi, lapa olmuş.
Güveç o. Kuru etle pilav yemiyorsunuz siz.
Gel canım vallahi bak. Bir şey söyle.
Hayır değil, Allah aşkına ben az önce zaten çok fazla gerildim. Belli ki bugün ben bunu size anlatamayacağım kimseye. Biz çok gerildim.
Çok mu gerildin?
Dön şöyle. Biz şehriyelerimizi bu tarafa dön. Niye arkanı dönüyorsun?
Ha tamam.
Yan döneyim dedim.
Şehriyeleri biz pişirdikten sonra kenara aldık.
Evet.
O bir güzel demlendi, şişti güzelce. Sonra soslu, bak domates rendeledik, püre koyduk içerisine, domates püresi.
Tabii tabii.
Böyle sosuyla beraber güzel güzel pişti. Sonra birbirlerine karıştırdık, çanaklara koyduk. Beşamel ve kaşar fırınladık. Şimdi çok kuru bir şey değil bu zaten. Kuru olsaydı eti kavururduk sossuz.
Evet.
Sadece şehriyeleri yapardık, birleştirirdik. Kupkuru bir tabak çıkardı.
Ama senden daha güzel tabak beklerdim.
İçerisinde kaç tane domates var hatırlamıyorum. 4 mü 5 mi hatırlamıyorum. Püre de var.
Evet.
Yani bu zaten kıvamlı bir şey olması gerek.
Evet. Çok lapa olmuş, kıvamlı tamam.
Lapa değil bu. Şimdi sen güveç yemeğini biliyorsun değil mi?
Tabii canım, çok yaparız.
Türlü, etli nasıl olur?
Bizim mesela Konya'nın çok şeyidir, meşhurdur.
Tamam, nasıl olur? Nasıl olur? Sulu olur biraz değil mi?
Biraz sulu olur ama su koymayız.
Heh, tamam.
Sırf domates suyuyla.
Tamam, o var zaten.
Tabii.
O var zaten.
Su koymayız güvece.
Gel, boş ver şimdi sen Bursa'yı, gel. Bak, neyi var ki bunun şimdi?
Evet.
Yani bu ne?
Şey olmuş.
Bir lapa dedin ya, bunun lapa olma şansı yok ki. Nasıl olacak? Lapa olması için nasıl olması gerekiyor? Şehriye ya bu.
Lapa olmaması için hani şeye mesela ben böyle yaparım, tane tane düşer şehriye.
Ama lapa tane tane zaten.
Evet.
Ama bu domates soslu bir etin içerisine giriyor.
Tabii domatesi var, şeyi var.
Bu güveçle birleşiyor. Bak yemeğimizin adı güveç. İçerisine şehriyelerle birleşince bu hale geliyor zaten.
Ya canım benim daha güzel olsa vallahi yüksek puan verirdim.
Bak o da öyle duruyor. Bak Allah aşkına gel bak, bu da öyle duruyor. Bu da öyle duruyor. O da öyle duruyor. Biraz alt üst yapın. Şöyle karıştırın, yiyin.
Karıştırdım, karıştırdım.
Eti pişmiş miydi?
Eti pişmiş.
E niye iki veriyorsun? Eti pişmiş, her şeyi olmuş. Her şeyi tamam.
Ya şimdi şöyle, senden böyle bir tabak sulu olmuş.
Yani sulu diye mi? E bunlar da sulu duruyor.
Senden böyle bak, yemeklerin güzel oldu muydu veriyorum sana puanını, değil mi?
Tamam. Şimdi beni oyalama. Güveç bu.
Oyalamıyorum hayatım seni.
Benim bildiğim güveç böyle olur. Ben bugün doğru yaptığıma inanıyorum. Doğru yaptığıma inanıyorum.
Evet.
Güveç, benim bildiğim güveç böyle olur. Böyle olmasaydı biz bu kadar domates rendeleyip bir de ekstradan domates püresi suyu koymazdık.
Evet, evet.
Kupkuru bir şey karıştırırdık, önünüze çıkarırdık. Siz de yerdiniz afiyetle.
Vallahi güzel olsaydı verirdim canım benim.
Nagehan teyzeciğim, ben tabağımın güzel olduğunu düşünüyorum. Orada pişmeyen, çiğ kalan, olmayan hiçbir şey yok. Benim bildiğim güveç böyle oluyor. Sizler nasıl güveç yediniz vallahi bilmiyorum.
Vallahi Ezgi ne düşünürsen düşün. Güveç böyle olmaz. Tabağın olmamış. 2 puanı hak et.
Ben de aynısını dedim.
Evet.
Sen
Bak daha
Cıvık olmuş.
aynısını demedin.
güzel. Ya güzel yapın,
Hayır, olmamış.
Sen benim tabağımı gömdün, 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 bulamaç dedin.
verelim puanları. Bir tanesine 1 puan verelim.
Bulamaç tabii sulu işte, o da sulu dedi.
Tamam mı? Sulu.
Güveç nasıl olur diyeceğim, yine sinirlenecek.
Bak şimdi güveç nasıl olur biliyor musun? Bu şehriyeli harem kebabı güveci.
Tane tane olur.
Kebap değil bu, güveç.
Güveci.
Hı.
Tamam mı? Mesela normal güveçte Domates, biber, rahmetli annemden öyle öğrendik. Altına et koyardı, kat kat döşer domatesle.
Tamam, kıvamı nasıl olurdu?
Domatesle baktı
Taktım ben bugün, uğraşacağım sizinle. Kıvamı nasıl olurdu?
biraz suyu az, bir çay bardağı bir tık su koyardı, kısardı altını.
Tamam, kıvamlı sulu olurdu biraz değil mi? Kıvamlı olurdu.
Güveç, güveç yavrum bak etli, patlıcanlı oldu
Ama o güveç.
Yahu bu da güveç, şu tahtayı okusanıza ya.
muydu? Karışık, o
Ben
Ama su
sulu olur.
yanlış bir şey mi anlatıyorum?
korduk diyor. Diyor sonradan su korduk.
Bu tamamen sulu olmuş.
Ya zaten onun içerisinde 4-5 tane domates rendeledik biz ya.
Kabul et.
Onun anlattığı başka.
Yavrum ben sana bir şey söyleyeyim.
Su korduk diyor.
Yemin ederim var ya annemden gizli yemek yapardık. 51 senedir yaktık da yıktık da artık yemeğin ustası
Hayır, su korduk.
Ayrıca sizin söylediğiniz gibi şapır şapır sulu bir yemek değil.
oldum.
Olması gerektiği kadar.
Tabii değil. Onu da diyorum işte tane tane olsun.
Yani orada şimdi böyle suyun içinde yüzse diyeceğim ki ya evet ya ben suyunu çektirmemişim diyeceğim.
Tane tane bekledim ben.
Benim bildiğim güveç bu.
Evet.
Evet. Şöyle 4 numaralı tabağımızı tutalım.
Tamam canım.
Bakalım bu tabağı çok beğendiniz. En güzeli dediniz. Çok baharatını da aldım. Çok iyi kızarmış.
Evet, bütün tadını.
4 puan dediniz. Bakalım bu 4 puanı hangi geline verdiniz? 4 puan kime gitti açtık? Sahra.
Sahra. Sahracığım çok iyi bir puan. Hiç sesini çıkarma annem.
Başladık.
Gerçekten bak. Güzel olmuş bak. Muskatını da aldım, baharatını da. Ondan sonra şeyin de çok sulu olmamış. Vallahi bak hiç sesini çıkar. Güzel.
Aşkım tek bir şey soracağım.
He.
Tamam, 4 için teşekkür ederim. Güzel.
Rica ederim.
Ama bak şimdi buradan başladın, yedin yedin geldin.
Tamam.
Bunu çok beğendim dedin ya. Bunun içi her şeyi çok güzel olmuş dedin.
Ama baştakini de çok ama aslanıma da dedim baştakiyle bunu çok beğendim dedim.
Ama sen bunu yediğinde dedin ki bu en güzeli dedin. En çok bunu beğendim dedin. Niye 4?
Ya şimdi şöyle kıyamadım.
Nasıl şöyle?
Ondan sonra 4 vermek.
Kime kıyamadın?
Şimdi şöyle bak gelinimi bulmak istedim.
Aşkım gelini bulmak istedin de.
İsterim. Cani gönülden isterim.
Hı.
Artı ondan sonra buna dedim 4 vereyim ve bilerek verdim.
Ha.
Kesinlikle yanlış puanlama yapmadım. Yemin ederim.
Buna aslında 5 verecektin ama gelinim değildir diye 4 verdin.
Ama şimdi şöyle bu 4 tamam.
Doğru anlıyorum değil mi?
Aslında var ya o da bu da beşlik tabak ama 4'ü kullanmak zorundayız değil mi?
Ama bu niye 5 değil? Tamam gel dön.
Heh, dördüm.
Bu niye 5 değil de bu 4? O kesin gelinimindir mi?
Gelinimi bulmak istedim belki içime doğdu yavrum.
E niye senin gelinin böyle yapamaz mı?
Vallahi benim gelinim de lezzetli yapıyor. O da güzel yapıyor.
Ama çok... Ya ben bir puanla bileziği kaçırırsam?
Boş ver hiç sesini çıkarma.
Ben geçen hafta nasıl gitmedim? Hayır, sesimi çıkarma ne demek?
Sayemde gitmedin.
Aşkım öyle değil. Geçen hafta neydi?
Evet.
Ben burada kuraya kaldım.
Tabii.
Bir puan fazla almış olsaydım Ben hiç böyle şeylere girmeyecektim. Diğer yarışmacı arkadaşımız zaten gidecekti.
Ya bir yerde de şey şans yani.
Gel aşkım.
<laughs>
Ver elini. Şimdi ben sana bir soru soracağım.
Hı.
Bu tabaktan baharat tadı alamadın.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Peki ben bu verilen karabiberi, tuzu, kekiğini, pul biberini kendim mi yedim? Ne yaptım?
Vallahi onu bilemem.
Döktüm mü?
Onu bilemem. Yanında değildim koyarken <laughs> pişirirken.
Aşkım sence bunun içinde yok mu? Çok rica ediyorum.
Canım benim.
Bak ben burada bunun karabiberini görüyorum ya.
Evet.
Vallahi görüyorum bak siyah siyah üzerinde.
Sadece bundan muskat dedim ya. Muskat şeyi aldım. Muskatı da bak açıkça söyleyeyim.
Sadece bundan muskat aldın, sonra bunun baharatı yok diye buna bir puan kırdın.
Muskat.
Hı.
Ama gelinimi de bulmak zorundaydım. Hadi razı ol, razı ol kuzum.
Nagehan teyze ben 4 kötü bir puan demiyorum ama ben buradaki bir puan yüzünden bileziği kaçırırsam o da benim hakkıma girmiş oluyorsun, kusura bakma.
Tabii kötü bir puan değil. Girmem, girmem. Hakkını helal et.
Tamam mı hayatım? Dur öyle deme.
<laughs> Hakkını hadi canım.
Hadi ben gidiyorum. Teşekkür ederim, sağ ol.
Gerçekten vallahi bilinçli şey verdim. Sahra kızım neden itiraz ediyorsun? 4 puan çok güzel bir puan. Her şeyde yüksek de alsan hep itiraz ediyorsun. Artık çok sıkıldım senden.
Nagehan teyzeciğim 4 puan iyi falan değil. Ben tabağımın çok iyi olduğunu biliyorsam o 1 puanı sonuna kadar savunurum.
O kadar mantıklı, bilinçli puanlar verdim ki.
Bilinçli puan verdin de orada ne kaldı?
Evet.
1 kaldı, 5 kaldı değil mi?
İnşallah. Ha?
Orada 1 kaldı ve 5 kaldı değil mi?
Ve
Mantıklı puan verdin ya.
5 senin.
Bakalım ne kadar mantıklı puan vermişsindir.
Sen çıkacaksın. Senin elin lezzetli.
Hadi göreceğiz.
Ben inanıyorum. Gerçekten inanıyorum yavrum sana.
Neyine inanıyorum ya Allah aşkına? Yani orada başka bir şey söyledin. Yine kafa gidiyor senin bak ya.
Yo niye gitsin?
Az mı uyutuyorlar seni burada?
Hayır hayır. Hiç gitmiyor vallahi.
Gizem.
Aklım fikrim her şeyim yerinde şükürler olsun.
Kafa gidiyor yine, bir geliyor geri gidiyor.
Yok.
Geldi diyorum hop geri gitti.
Bak daha mesela bu baştaki tabağı tattım.
Olmaz böyle.
İçimden dedim ki yemin ederim aa dedim bu çok güzel dedim.
Bu ki müneccim vallahi maşallah.
Evet, buyurun Nagehan Hanım.
Evet canım benim bunu mu?
Gelininiz sona kaldı, eyvahlar olsun.
Evet eyvahlar olsun. Bulama.
Ebru ve Gizem.
Evet.
Tut bakalım. Buna bayıldın bayıldın. 5 puanı verdin.
Evet bunu çok beğendim.
Ha?
Çok beğendim. Daha yer yemez başta.
Evet. Ama etine sert dedin.
Birazcık bir tık daha ama tadı tuzu güzel olmuş.
Neden buna verdin 5 puanı merak ettim.
Şimdi nasıl verdim biliyor musun Aslı Hanımcığım?
Hı. Canım.
Bunu tattım, onu tattım, onu tattım.
Ha.
Gizem'in eli de çok lezzetli.
Ha.
Kesin dedim o yapmıştır. Bir de o hani o arada yine güzel pişirmişler.
Ha. Hı.
Allah için etleri. O arada biliyorsun bir karışıklık falan oldu.
Evet.
Ama maşallah kızların ellerine sağlık.
Evet maşallah.
Güzel toparladılar maşallah.
E hadi o zaman tut bakalım. Maşallah subhanallah diyelim.
Hadi bakalım.
Ebru mu yoksa kendi gelinin Gizem'e mi 5 puan verdi Nagehan Hanım?
Hadi bakalım.
Bakalım 5 puan Gizem'e mi Ebru'ya mı gitti, açtık. Ebru.
İşte ben, işte ben.
Gizemciğim 1 puan.
Anka'nın küllerinden doğuşu.
Vallahi bak.
Ne Allah aşkına bir...
Bak bak. Beşamel sosu akışkan olmuş.
Bak benim etim en iyi pişen et burada benim etim, biliyor musun?
Ya tamam, ben hepsi iyi pişmiş. Bu bir tık daha pişerdi. Hepsi pişmiş.
Vallahi bak senin kafa bir geliyor bir gidiyor vallahi.
Vallahi pişmiş. Kız vallahi değil, deli miyim?
Hafta başında dedin ya gidiyorum dedin, iş buldum dedin.
Niye öyle diyorsun?
Bence hiç onu bekleme.
Yok, işmiş
Zaten cuma günü gidiyoruz, tamam mı?
bana bakacak insan lazım. Ben işmiş.
Yok. Ben biletini şimdiden kesiyorum, gidiyoruz, tamam mı?
Siz bakacaksınız.
Neyini beğenmedin ya? Her şeyini eksiksiz yaptım. Nasıl ya? Ne demek bir ya?
Yavrum bak, akışkan olmuş.
Şaka mı yapıyorsun bana ya?
Bak, akışkan olmuş.
Akışkan olacak zaten, güveç ya.
Tabii biraz daha güveç tabii. Ondan sonra daha şey olacaktı bak.
Anlatamazsın, güveci anlatamazsın.
Ne sen biz kuru pilav yapmadık.
Kaşar peynirim
Kuru pilav ya, kaşar peynirini bir köşeye bırak, hemen hemen hepsinin kaşar peyniri aynı zaten.
biliyorum. Vallahi böyle şey gördüm.
Pişenler tabii daha iyi pişen tabaklar da var. O ayrı bir şey. Ben onlara laf söylemiyorum. Şu anda ben kendi tabağımı yorumlamak istiyorum.
Vallahi daha güzel yapsaydın.
Ya Allah aşkına bunu da benim önüme pişirip pişirip koyma.
Ondan sonra 4'ü de verirdim, 5'i de verirdim.
Yeter. Daha güzel yapsaydım verirdim.
Gerçekten.
Daha güzel. Yok öyle bir dünya yok.
E tabii.
Daha güzel.
Ezgi'den bak öyle tabak mı beklerdim? Beklemezdim.
Çünkü güveç yaptık biz. Sen sululara vermedin.
Evet.
O yüzden böyle oldu. Kupkuru tabağa 5 verirsen tabii öyle olur. Pilav yapmadık. Bak güveç. Harem güveci. Bak okuma yazmam var, oku.
Biliyorum, biliyorum.
Harem güveci değil mi?
Harem güveci. Daha şey olur.
Keşke güvecin ne olduğunu da bilsen.
Bilmez olur muyum?
Bak akışkan olacak.
Alasını bilirim vallahi.
Allah'ım ya Rabbim ya, şaka gibisin ya. Ne demek? Nasıl bir ya? Şaka mı? Bak vallahi.
Vallahi üstüme gelme artık, bayılacağım.
Ah.
Güzel yapsaydınız vallahi bayılacağım.
Ayıltırız. Hiç sorun değil. Burada çok bayılanlar oluyor.
Gerçekten.
Çok güzel ayıltıyoruz. Hiç sorun değil.
Tansiyonum yüksek.
Sen de bayıl, seni de ayıltırız. Üzülme tatlım.
Tamam tatlım benim. Ama bırak bayılmayı, kalp hastasıyım. 2 tane stentim var. Onun için fazla gelme <laughs> üstüme.
Kayınvalidem yemeklerden hiç anlamıyor. Geliyor bana 1 puan veriyor. Çünkü güvecin ne olduğunu bilmiyor.
Gizemcim, ben güvecin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Güzel olmamış, bir puanı verdim.
Oynarsın belki.
Ay bir dakika durun, bir açılın.
Hadi kime şikayet et.
Dur dur, nereye gidiyorsun? Gel, ne güzel vermişken beşi de bir karşılıklı oynasaydık.
Yok yok. Oynamam oynamam. Vallahi sen oyna.
Gel gel, ben oynarım.
Sen oyna sen. Hadi ben.